Yükseklere uzandık. Yıldızlar içimizde saklı yatıyor. Yürekten hayal ettik, inandık. Rotamızı bir yıldıza sabitledik ve bütün fırtınalarda yönümüzü buluyoruz. Bundan tam yarım asır önce çıktığımız yolda emin adımlarla ilerliyoruz. Gözümüz hep ufukta. Doğduğu toprakların insanı olmayı, insanımıza yatırım hedefledik. Ülkemizin her köşesinde binlerce çalışanımızla birlikte emek verdik. Değerlerimizi koruyarak yatırımlarımızı büyüttük. İlerledikçe büyüdük. 1974'ten beri. Bünyesinde yer almaktan gurur duyduğumuz United Group ailesinin ülkemize değer katma vizyonundan hareket ederek yerli ve milli üretim hedeflerimiz doğrultusunda ekonomimizi güçlendirmek, dışa bağımlılığı azaltmak için çıktığı yatırım ve ticaret yolculuğuna 1974 yılında otomotiv sektörüyle başladık. Azimle emek verdiğimiz hikayemizde 2005 yılını gördüğümüzde bugünkü gerçeklerimiz olan hayallerimizin temellerini attık. Yılların deneyimini hasat edip harmanlamış bir aile, çok daha büyük organizasyonlar için katma değer yaratabilirdi artık. Değerlerimizi üretimin her alanına taşımaya kararlıydık. Bu vizyonla temellerini attığımız UFS Tesis Yönetim, UNT İnşaat ile yıllarımızı alacak yeni bir hikayenin, saygıyla andığımız ve birçoğuyla hala omuz omuza yürüdüğümüz kahramanların akıl ve alın terinin çağı başlamıştı. Tabii hiçbir hikaye yoktur ki kahramanlarını okyanuslara gark etmeye çalışmasın, mayasını test etmek, gücüne güç katmak için zorlamasın. İşte tam böyle bir 10 yıl geçirmişti bu aile. Ve artık ait olduğu dünya daha fazlasını istiyordu kendinden. Bir yenilenme gerekliydi. Vakti gelmişti ve biz en az her zamanki kadar hazırdık. 2014 yılında geçirdiğimiz kurumsal reformla istikrarlı global bir oyuncu olma yolunda hedeflerimize ilerliyor, tesis yönetimi, güvenlik gözetim, otomotiv, inşaat, eğitim, teknoloji alanlarında faaliyet ve yatırımlarımızla United Group olarak milli ekonomimizi güçlendirmek için, geleceğimiz için, çocuklarımız için çalışmaya olanca gayretimizle devam ediyorduk. Bu topraklardan hasat ettiğimiz değerlerimizle çıktığımız yolculukta gelişerek büyüdük ve tesis yönetiminde bölge müdürlüklerimizi kurarak hizmet ağımızı genişlettik. Bir sonraki adımı hiç unutmadığımız bir ilhamdan yola çıkarak attık ve 2015'te grubumuza United Filo'yu dahil ettik. Daha ilk adımda sektörümüzdeki en iyi müşteri ilişkileri ve müşteri deneyimi performansıyla kısa sürede prestijli projelere imza attık. Değerlerimizden hiç ödün vermedik. Kalite ve müşteri memnuniyetinin, samimiyet ve dürüstlüğün başarımızın vazgeçilmezleri olduğuna inandık. İnancımız başarımızı parlattıkça bu topraklara ait olanı yine bu topraklarda paylaşmaya karar verdik. 2016 yılında Mahrek Teknoloji ile burada biz de varız dedik ve teknoloji dünyasında yerli milli üretim heyecanıyla işe koyulduk. 2016 yılında tohumlarını attığımız United Akademi sayesinde çalışanlarımızı mesleki anlamda yetiştirirken Bizimle değer ortağı olan tüm sektörlere alanında yetkin personeller kazandırdık. Takip eden değil, yol gösteren olmak için. Büyüdükçe öğrendik, öğrendikçe geliştik. Bütün enerjimizle, bütün hızımızla, azimle, sabırla, inançla. Çünkü biliyorduk ki başarı yürüdüğümüz bu yolun üstünde, sonunda değil. Her geçen gün bir yenisini eklediğimiz hedeflerimize adım adım ulaştık. Ulaştıkça gururlandık, iftihar ettik. Kabuğumuza sığmaz olduk, kabımızdan taştık. Durmaksızın büyüyen ailemize daha geniş bir yuva lazımdı artık. Ve 2017'de çalışanlarına huzur veren United Plaza yeni evimiz oldu. Artık çok daha güçlü ve yine yan yanaydık. Birlikteliğimizden doğan güce inandığımız için şirketlerimizi anonimleştirdik. Holding direktörlerimizi kurduk. İcra ve denetim kurulu teşkilatlarımızı yeniden yapılandırdık. Azmettiğimiz yolda hiç hız kesmeden hem de bundan sonrasının nefes keseceğini bilerek. Her zaman olduğundan daha sağlam basmalıydı bundan böyle ayaklarımız yere. Hiç kopmadığımız hayallerimize inancımızı taşıdığımız için göğsümüzde. Her yeni yıl çok daha fazlasını isteyecekti bizden. Önce kalite dedik o yüzden. Bu baş döndüren hız ruhumuzdan eksilmesin diye. Sonra daha ve daha ilerisi. 2018'de tam 80 yıllık uluslararası bir deneyimle onurlandık. Sınırların ötesine uzanan Rekeep United ortaklığını kurarak tesis yönetim sektöründe globalleşme yolunda bir adım daha attık. Çok geçmeden 20 yıllık tecrübesini teknoloji ve inovasyonla maksimum seviyeye taşımış Ortem Elektronik'i bünyemize kattık. United Akademi ile hizmetlerimizi geliştirerek UG Travel markası kurduk ve turizm sektörüne giriş yaptık. Ailemiz hiç olmadığı kadar büyüktü artık. Ve bir üye daha eklendi bu sıçrayışa. Kurumlara alışık ailemiz için son kullanıcıya giden bir üye. Espresso Lab markamızla ilk mağazamızı açtık bu defa. Yol arkadaşlarımız, iş ortaklarımız ve tüm paydaşlarımızla birlikte katma değer yaratarak yükseliyor, ülkemize her geçen gün daha fazla katkı sağlıyorduk. Biz ufuk çizgisinde kol kola, emin adımlarla ilerlerken United Group her yerdeydi. Etnospor, Teknofest, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ramazan Etkinlikleri, Şehir Günleri Festivali, ulusal ve uluslararası fuarlar ve daha niceleri. Ve tabii bir de alanına yön verenler. Dünyanın en önemli projelerinde bizim de imzamız vardı artık. Dünyanın en büyük havalimanı olan İstanbul Havalimanı ve Türk Hava Yolları projeleri. Gecesini gündüzüne katan mesai arkadaşlarımızla yerli ve milli üretimin kapılarını açıyor, uluslararası distribütörlüklerle her adımda yeni bir merhaleyi aşıyoruz. Rusya, Polonya, Hollanda, Belçika, Lüksemburg, İsviçre, Bahreyn ve daha nice uluslararası işbirliklerimizi gerçekleştiriyoruz. Birçok dalda aldığımız ödüllerle başarılarımızı tescilliyor, gelecek planlarımız konusunda daha çok cesaret buluyoruz. Sosyal sorumluluk bilinciyle gerçekleştirdiğimiz faaliyetlerimizde ise ihtiyaç duyulan her an onların yanında oluyor, dünyayla rekabet edebilmeleri için onları geleceğe hazırlıyoruz.
Dün ve bugün olduğu gibi yarın da katma değer yaratan çalışmalarla ülkemizin ve milletimizin yanında yer almaya devam edeceğiz. İstikrarlı grafiğimiz, uzmanlaşmış kadromuz ve büyüme azmimizle teknolojiyle fonksiyonelliği bir araya getirerek her alanda hakimiyetimizi arttırıyor ve bu topraklardan aldığımız güçle diyoruz ki, tam yarım asırdır yarınlar için çalışan bir güç var. United Group.